Arkadaşlar neredeyiz? Mersin merkezdeyiz şu anda. Ee, Erdemli'ye gidiyoruz. Biz Erdemli'ye niye gidiyoruz? Hem gezmeye gidiyoruz hem de orada bir iki tane parsel almıştık da e, daha yeri görmedik. Biliyorsunuz ben genelde hiçbir yeri görmem alırken, açık söyleyeyim size. Zaten bunu takip edenler biliyor. Şimdi dedim hazır gelmişken gidelim de şu aldığımız yerleri bir görelim bakalım. Bu arada Mersin muhteşem bakın. Hani tavsiye ederim gerçekten, hani Akdeniz'in incisi diyorum ya. Hani mükemmel bir yer. Ee, yeşilliği, doğası, denizi, ee, en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Her yere ulaşabiliyorsunuz yani. Her yere ulaşımınız var. Hani yaşam alanı için muhteşem bir yer arkadaşlar kesinlikle. İlçeleri de öyle. İşte hangi ilçeler derseniz mesela uzaktaki ilçelerden bahsediyorum. Ee, Silifke, Aydıncık, e, Mut'u birçok insan bilmiyor. E, mesela çok değersiz bir yer olduğunu düşünüyor Mut'un mesela. Mut, e, Anamur. Anamur şeye çok yakın bu arada. Antalya'ya çok yakın. Hani Mersin'i her zaman şeyinizi alın derim böyle. E, yaşam listenizi alın arkadaşlar. Ki gerçekten kaliteli bir şehir, kaliteli bir e, yerleşimi var. Hani tamam bir İstanbul değil belki ama burası benim gözümde tam bir küçük İstanbul. Ha, daha güzeli ne? Denizle, doğayla, istediğiniz her şeyle baş başasınız. Yaylalar var mesela. Yaylalara gidebiliyorsunuz ve inanılmaz bir tarih var. Tabii bilenler için örneğin Tarsus. Araştırın tarihini. Aydıncık, araştırın tarihini.